Merhaba, bugün gerdan haşlama yapacağız. İlk önce gerdanlarımızı sıcak suyla bir şöyle yıkayalım. Böyle ilk suyunu böyle sıcak suda bir beş altı dakika beklettikten sonra suyunu dökelim. Sonra düdüklümüze koyup haşlayacağız. Gerdanlarımızın üzerine iki, iki tane böyle küçük defne yaprağı koyuyorum. Biraz karabiber, çok az tuz, böyle tat verecek kadar, sonra ekleyeceğiz gerçek tuzunu. Üzerine geçesiye kadar sıcak suyunu koyacağız ve ocağa vereceğiz. Bir otuz beş kırk beş dakika kadar haşlamamız gerekiyor. Şimdi e, sebzelerimizi meyhane ile beraber birleştireceğiz. Haşlamamızı. Bir kaşık kadar tereyağı koyuyorum.
Hangi kredi diye aranır, Türkiye'nin en çok ziyaret edilen kredi karşılaştırma platformu çıkar. Siz de hemen hangi krediyi indirin, faizsiz doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın.
Biraz sıvı yağ ve soğanlarımızı ve havuçlarımızı böyle küçük küçük soğanlarımız bütün koymayı tercih ettim ben. Doğramadan böyle.
En iyi anlayanı, pırlanta fırsatları Atasaygı.
Böyle arpacık soğan dokuz on tane var.
Nefis vanilyalı dondurma, dolu dolu kurabiye hamuru parçaları ve çıtır çikolatalarla buluşuyor.
Biraz bunları böyle çevirdikten sonra
Karsol'dan büyük bir zevkle yaşayanlara
havuçlarımızı da koyalım.
Çok zeki eğlence
Biraz soğan ve havuçlarımız kavrulduktan sonra patateslerimizi de ekliyoruz.
Biraz da onlarla kavuralım.
Yüksek performans için
Renginin güzel olmasını isterseniz böyle küçük bir havucu
Çikolatalarla buluşuyor.
böyle küçük bir şey rendeleyebilirsiniz.
K T'den büyük bir zevkle yaşayanlara
Bu renk vermesi için. Bir taraftan etlerimiz de pişmek üzere, az kaldı. otuz beş dakikadır pişiyor düdüklüde ama herkesin düdüklüğü farklı olabilir. Bazı düdükler daha çabuk pişiriyor. Onun için dikkatli olmanız lazım. Biraz da bundan kavuracağız. Çok küçük bir havuç rendeledim. Sadece renkli olsun diye. Öbür havuçlarımız bütün kalacak. Bir kaşık da böyle bir çorba kaşığı da un ekliyorum. Böyle kavuracağız bunları. Unun kokusu geçesiye kadar kavurmamız lazım. Şimdi sebzelerimizi kavurduk. Etlerimiz haşlandı. Şimdi etlerimizi sebzelerimizin üstüne koyuyoruz. Birazcık da sebzelerle haşlanacak. Ve etimizin suyunu üzerine ilave edeceğiz. Böyle biraz süzdürerek edersek içindeki tanelerini koymamış oluruz. Çok hafif. Biraz etinde vardı tuzumuz. Tuzumuzu da koyuyoruz. Ve pişmeye bırakacağız.
Evet. Yemeğimiz pişti. Şimdi son dakikalarına limon sıkacağız. Yarım limonu yeterli. Bir taşım daha kaynayınca yeterli. Evet, yemeğimiz pişti. Gerdan haşlamamız çok güzel oldu. Şimdi servisini yapalım. Evet, iki kişilik yemeklerimiz hazır. Afiyet olsun.